Osimhen'in sakatlığına sevinen bir takım acizdir. Bizden yarışamaz.
Çok sinirliyim ben, çok sinirliyim. Böyle bir şey olamaz. Okan Buruk Galatasaray'ın teknik direktörü olamaz abicim. Sen böyle bir takıma karşı bu futbolcular nasıl sakatlanıyor? Kaç tane sakat oyuncu verdik? Yusuf Demir'i sen nasıl oynatırsın? Adam şimdiye kadar bir dakika oynamamış. Icardi'yi yedek bırakıyor. Icardi tek bacaktan oynar, tek bacaktan. Gençlerbirliği rakibine karşı sen tek bacaktan Icardi'yi sokmuyorsun. kırk ikinci dakikada. O kişiye karşı böyle rezil oynayamayız. Ama Kadıköy'e gideceğiz. Paf takımı da olsa yeneceğiz. Yeneceğiz.
Okan Buruk'tan hiç memnun değilim. Oynattığı oyuncular, yani Ahmet Kutucu ne abi? Yani bugün Güney oynattı kalede. Biz gerçekleri konuşalım. Derbide Fener bizi yener bu halde. Yener adamlar. Şampiyonlar Ligi'nden de bir şey beklemiyorum.
Haftaya derbi var, sen moralli konuşmuyorsun.
Şimdi şimdi üç bir.
Abi gerçekleri konuşalım ama.
Bak gerçekleri konuş ama böyle vererek seyirci de ikna olamaz, anladın mı? Sen Fener'e bir gönderme yapman lazım. Bak canını yerim senin.
Bak sana şöyle bir şey söyleyeyim abi.
Ben niye gönderme yapayım abi?
Ne kadar bak ne kadar bak ne kadar kötü oynarsak oynayalım her zaman derbide farklı oynanır.
Gerçekleri konuşuyorum ya.
Bunu hiçbir zaman unutma.
Peki abi siz öyle.
Tedesco geliyoruz Tedesco! Geliyoruz haftaya!
Bizim yedek kadromuz mesela yok. Gerçekten yok. Fenerbahçe'nin kadrosu çok geniş. Hani gerçekten geniş. Ama onlar bir takım değil. Hani takım olarak oynayamıyor. Zaten takım olarak oynayamama, oynayamadıkları için zaten uzun yıllar şampiyon olamıyorlar. Ha bizde mesela diyelim ki e, Szalai sakatlandı çıktı ama yerinde mesela diyelim ki e, Kazımcan girdiğinde bile bak neler yapabildiğini görebiliyorsun. Kazımcan bu arada hiç maça çıkmadı. Ama kötü de oynamadı. Hani birazcık da bu tarzdan bakmak lazım. Çok sakatımız var. Doğru ama hani e, derbide gerçekten her zaman farklı oynanıyor.
Ya maç hakkında on birimiz iyi ama yedeğimiz yok. Okan Buruk ligin başında yedek kadroyu yapamadı kardeşim. Yusuf Demir giriyor. Yok Ahmet Kutucu giriyor. İki topu pas yapamıyorlar ya. Ben onlardan iyi oynarım kardeşim ya. Böyle bir şey yok ya. Gençlerbirliği maçında bile ölüp ölüp diriliyoruz ya. Şampiyonlar Ligi takımı bu kardeşim. Böyle mi olması lazım ya? Yazık şu taraftara ya. üç iki yeniyoruz ama yüzümüz asık ayrılıyoruz buradan ya.
Maç hakkında değişiklikler güzel olduğunu düşünüyorum. Ahmet Kutucu dışında abi. Bu Ahmet Kutucu'yu biz görmek istemiyoruz bu takımda. Defolup gitsin abi, yeter artık ya. Yusuf Demir bilmem Ahmet Kutucu böyle olmaz. İki tane golümüzü yedi. Bu maç farklı bitecekti. Üç maçtır ben buraya geliyorum. Üç maçtır aynı aynı şey, aynı tas, aynı terane. Bu şekilde olmaz.
Ya umarım yetişirler. Ya biz en ölü halimizde de Fener'e koyar geçeriz gibi geliyor bana ya. Biz her türlü Fenerbahçe artık, Kadıköy artık bize deplasman değil. Fenerbahçe'yi her türlü yeneriz gibi düşünüyorum. Umarım da yeneriz. Ya yenbe, ya berabere kalmamız benim en büyük korkum. Çünkü yenseler bile, berabere kalsalar bile hep böyle bir söyleyecek bir şey buluyorlar. O yüzden koyalım, geçelim artık, sussun bazı insanlar. En azından geçen sezonlar gibi yöneticileri konuşmuyor, taraftarları susmuyor bu sefer.
Vallahi zor bir maç oldu ama bayağı öldük öldük dirildik. Ee, ama Icardi sağ olsun. Icardi'ye hiç kimse vefasızlık yapmasın. Bu takımın kaptanı. Onu çok seviyoruz. Ee, inşallah Fenerbahçe maçında böyle olmaz. Daha iyi oynarız. Son dakikalar on kişiyle baskı yedik. Buna üzüldük yani. on kişi deplasmanda baskı yaptı adamlar bize. Buna biraz üzüldük ama her maç iyi olmuyor tabii. İnşallah yine şampiyon olacağız.
Şöyle ilk yarı e, biraz böyle kötü oynadık.
Galatasaray'da çok fazla sakatlık var.
E, yani çok fazla eksiklerimiz vardı ilk yarı oyun hakkında.
Bu Fenerbahçe derbisine nasıl yansıyacak?
E, ama ikinci yarı kendimize geldik. Şöyle bence e, Fenerbahçe'yi üç yıldır dört yıldır neredeyse evinde, kendi evinde yeniyoruz. Kendi evimiz gibi yeniyoruz Fenerbahçe'yi. Bu maçta yeneceğimizi düşünüyorum ben Fenerbahçe'yi. Hiç sakatlık falan bence çok fazla şey değil. Yani İlkay döndü. İlkay'ın oynayışı zaten ortada. Icardi bugün golünü attı. Icardi'den çok beklentiler düşüktü ama bugün gayet de geldi, golünü attı. Ben Fenerbahçe'yi de yeneceğimizi düşünüyorum.
Ee, ben Okan Hoca'ya teşekkür ediyorum. Bize Yusuf Sarı'nın ne kadar oynayamadığını gösterdiği için. Artık içimizde ukde de kalmadı. Ee, Kral gerekeni yaptı. Çok mutluyuz. Önümüzdeki maçlarda da inşallah aynı başarıyı gösteririz.
Galatasaray'da çok fazla sakatlık var. Bu Fenerbahçe derbisine nasıl yansıyacak?
Allah Kadıköy'de artık bizim evimiz. Bizim için sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben.
Süperdik bugün, çok güzeldik. Biraz ikinci yarı zorlandık ama çok güzel geçti. Çok şükür kazandık.
Hafta içi olan Fenerbahçe derbisi hakkında neler söylersiniz?
İnşallah alırız. İnşallah alırız.
İnşallah değil, alacağız. Yani inşallahsı maşallahsı yok bunun. İnşallah Osimhen iyileşir de alırız. Ama bugünkü takım ikinci yarı biraz pasifti. Yani son on dakika çok pasif oynadılar.
Selektörcü bir Fenerbahçeli vardı. Ne oldu lan selektör? Kime girdi selektör şimdi? Gel bakalım peşimizden geliyorsan. Osimhen'in Osimhen'in sakatlığına sevinen bir takım acizdir. Bizden yarışamaz.
Helal olsun.
Benim, benim çok merak ettiğim bir şey var. Geçen hafta Kayseri maçında Asensio adamın suratına bastığında kafa mesafesinde dediler ya o ayağı. E Salah'ın pozisyonu neydi? Salah'ı zıpladı mı? Ben bunu çok merak ediyorum. Bu hakemler niye böyle yapıyorlar? İnşallah bunun cevabını verirler ama Kadıköy'de bunun cevabını vereceğiz onlara.
Ta Paris'ten geliyorum GalatasarayMaçı için. Eninde sonunda şampiyon! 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 Herkese teşekkür ederim.
Maç hakkında birkaç tane net düşüncem var. Ahmet Kutucu'dan, Yusuf Demir'den çok sıkıldık. Gerçekten çok sıkıldık. Sesimiz kısılıyor ama bu ikisine bağırmaktan. Yoksa hani Gençlerbirliği'ne bağırmaktan değil. Bu mikrofon fısıldamayı alıyor mu? Haftaya kayak merkezinde kayacağız. Kayacağız. Kayak merkezinde kayacağız.
Teşekkürler.
Vallahi maç çok güzel geçti. İki yarıda biraz sıkıntılar oldu ama Okan Hoca ikinci yarı bence kadroyu ayarladı. Çok güzel.
on dakikaya bitirdik ya, on dakika.
on dakikaya maç bitti. Tebrikler CimBom.
Baba ben bugün Okan Buruk'a sadece serzenişim var. Okan Buruk şimdi e, Yusuf alıyor. Madem Yusuf alıyor alacaksın, niye çıkarıyorsun? Hayır o zaman al İlkay'ı, İlkay'ı oynat. Ahmet Kutucu'yu alıyorsun. Ahmet bir şey yapamıyor. Ahmet boş kaleye kaçırıyor ya. Ya Okan bak senden ricam. Geçen seneki hatanı yapıyorsun. Tamam eyvallah ama kendi topla kaçırma. Bak burası şu an Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Eğer Şampiyonlar Ligi'nde bu hatayı yaparsan bizden bir şey olmaz. Ben sana şu an söylerim ben. Yani Okan kendine gel. Senden ricam bu.
Şöyle düşünüyorum. Galatasaray bu ligi hafife alıyor. Ee, çıkan kadrodan da belli. Normalde az kadroyla çıksa fark yapacağı bir takıma karşı e, yedek oyuncularla çıktı. Konsantre eksikliği var. Büyük maç e, büyük maçların takımı Galatasaray. Avrupa'daki gösterdiği e, gücü şu ligde şu an göstermiyor. Bence ligi biraz hafife alıyorlar. Bence biraz kendilerine çeki düzen vermeleri gerekiyor. Bundan sonrası için. Ama Galatasaray gerçek gücünü önümüzdeki hafta Fenerbahçe maçında gösterecektir. Çünkü büyük maçlarda Galatasaray çok farklı oynuyor. Bu senedeki şampiyon Galatasaray olacak.
Evet, e, bugün çok kötü bir oyun vardı. İyi değildi. Takımın zaten yarısı yoktu. Bu durumun bir an önce düzelmesini istiyoruz. E, umarım sakatlar iyileşir. Üstüne bir de Salah eklendi. Fenerbahçe'ye karşı yine her türlü mücadelemizi yaparız. Zaten bizim evimiz gibi orası. Rahatız orada biz. Sürekli kazandığımız bir yer. Umarım yine kazanacağımızı düşünüyorum. En kötü beraberlik bekliyoruz. Hafta içi de Şampiyonlar Ligi'nde yine bir galibiyet istiyoruz ama takımın bir çeki düzen vermesi lazım. Sakatların iyileşmesi lazım acil olarak.
Yani ilginç bir maç oldu. Çok kötü bir maç oldu. Aslında yani burada e, Okan Buruk'un yanlış e, kadro çıkartmasından dolayı mesela şöyle söyleyeyim. Icardi'nin direkt ilk on birde oynama, oynayabilirdi. Çünkü ilk dakikalarda çok yani bayağı gol pozisyonu kaçırdık yani. Yani onların her topu her top gol olabilirdi ama vasat bir maçtı yani. Çok vasat maçtı yani. Hakem çok kötü bir yönetim gösterdi yani.
Galatasaray'da çok fazla sakatlık var. Bu Fenerbahçe derbisine nasıl yansıyacak?
Yani biz bizim için o önemli değil. Biz yani bir, bir şekilde o maçı alacağız yani. Kesin alacağız yani.
Bu maç Volkan bile anladı ki Galatasaray'ın büyük olduğunu. O da kurtaramadı. Anlıyor ki biz bu sene de dörtte dört şampiyonuz.
Öncelikle derbi öncesinde e, iki tane oyuncumuzun sakatlanması, Salah'ın kırmızı kart görmesi bizi çok kötü etkiledi. E, üzdü de açıkçası çünkü önümüzde önemli iki maç var. E, iki oyuncumuz sakat, e, bir oyuncumuz sakatlıktan yeni döndü. Yunus zaten olmayacak. <clears throat> Bu bizi nasıl etkileyecek önümüzdeki maçlarda göreceğiz. Ama umarım ki bu moralle, e, kazandığımız maçın moraliyle önümüzdeki Şampiyonlar Ligi maçını kazanıp derbiye o şekilde çıkarsak güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Kadıköy bize artık e, deplasman değil. Kadıköy bizim için kayak merkezi oldu. E, Kadıköy'e gidip üç puanı üç golle almayı hedefliyoruz. İnşallah beklediğimiz sonuçla Kadıköy'den de mutlu bir sonuçla döneriz.
Evet, e, ilk yarıda maça odaklanamayan bir Galatasaray vardı. Belki Ee, üç gün sonra Şampiyonlar Lig maç var. Ondan olabilir ama bu maçta e, Gençlerbirliği bu kadar küçümsememeliydi. E, ama önemli olan üç puanı kazanmak ve haftaya Kadıköy'de dev, dev maç var. İnşallah yeneriz, kazanırız ve şampiyon olacağız.
Maç hakkında çok kötü başladık ama her zamanki gibi Türkiye'dir Galatasaray e, sloganımızla galip gelen gene biz olduk. En büyük CimBom!
Maç gayet kaliteliydi yani iyi bir oyun gördük Okan Buruk'tan. Ben bu oyun devam etmesini istiyorum şahsen.
Hafta iki olan Fenerbahçe derbisi hakkında neler düşünüyorsun?
Ezip geçeceğiz yani. Bu, bu soru olmamalı bence. Çok basit bir soru yani.
Leroy Sané, man, what the fuck is that guy doing? Bayern, man, take him back. We don't fucking want him. Anyway, all I want to say is up the Galatasaray, because we fucking smashed it tonight. Let's have it! Come on, Galatasaray!
Gençlerbirliği'ne bir selam verdik. Kokoreçimizi aldık. Hayırlı geceler.